yirminci yüzyılın başında Marksist sosyalizmin anti-devletçi boyutlarını öne çıkaran liberter bakış açılarının artışıyla birlikte önceden çok böyle küçümsenerek kullanılan ütopya sözcüğüne dönük yaklaşımlar hızla dönüşmeye başlar. Avrupa'yı bir süredir kuşatan kültür pesimizminin melankolik ve gerici eğilimlerinin karşısına bir yanıyla sosyalist, bir yanıyla da romantik adını verebileceğimiz bir takım yatkınlıkların e, dikildiğini e, görüyoruz. Ernest Bloch'un insanlığın gelecekteki potansiyellerini keşfetme ve gerçekleştirme çabalarını felsefi bir temelde ele alan Ütopya'nın Ruhu adını verdiği önemli eserinde umut ve ütopya kavramlarını toplumsal dönüşüm ve bireysel gelişim için temel bir araç olarak gördüğünü biliyoruz. Bu mevzu bahis yeni manevi uyanışın belki de en ihmal edilen figürlerinden birisi Gustave Landauer. Bugünkü programda bu sosyalizmin ayrıksı e, figürünü e, ele almaya çalışacağız. bin dokuz yüz yedi yılında yazdığı Devrim kitabında Ütopya fikrini negatif kavrayışlardan kurtaran e, Landauer için Ütopya kavramı basitçe mevcut gerçekliğin meşru bir toplumsal ülküyle reddiyesine karşılık gelir. Yani şimdiki gerçeklik içerisinde bulunmayana dönük bir interpelasyon. Bu çağrıya yanıt verdiğimizde toplumsal kimliklerimizi üstleniriz der Landauer. Yani devletten gelen bu çağrıyı yanıtsız bırakacak kişi gönüllü birliktelikler ve özgür komünler yoluyla kendisini ifade etme şansını yakalayacaktır. Bu bağlamda bireylerin ideolojik çağrılar tarafından şekillendirilmeleri yerine özgür istençleri ve gönüllü işbirlikleri yoluyla kimlik kazanmaları Gustav Landauer'in temel meselesi. Kim peki Gustav Landauer? Filozof, yazar, edebiyat eleştirmeni, anarşist ve bin dokuz yüz on dokuzda Münih Komünü'nün önderlerinden. Gençliğinde Wagner ve Nietzsche'den bir hayli etkileniyor. Devrimci yönelimlerini böyle daha bir tür maneviyatçılıkla harmanlayan değişik bir figür. Gençliğinde Berlin'de Die Junge diye bilinen Alman Sosyal Demokrat Partisi'nden atılanların kurduğu karşıt bir Marksist e, gruba katılıyor. Sonra Bakunin ve Kropotkin'in etkisi altına girerek Marksizmin ademi merkeziyetçi ve anti-otoriter bir eleştirisine e, girişiyor. Devletin yerine aşağıdan organize olmuş özel komünlerin oluşturduğu bir federasyonun almasını e, savunuyor.
Hem Kropotkin hem William Morris gibi Landauer de Orta Çağ adem merkeziyetçi komünel yaşamı da hayranlık besleyen figürlerden birisi. Sınıf mücadelesi kavramını tabii ki kabul ediyor ama hem Marksist teorinin dogmatik katılığına hem de ekonomik ve politik anlamdaki merkezi bürokratik otorite anlayışı da cepheden muhalif bir figür. bin sekiz yüz doksan üçte ikinci Enternasyonel'in Zürih Kongresi'ne de alınmıyor. Diğer alınmayan kişi ise Rosa Luxemburg. bin dokuz yüz üçte Meister Eckhart'ın e, yazılarını e, çeviriyor. E, Orta Çağ Hristiyanlığına içkin komünitelerin özlemiyle kısır sanayi sisteminin ve kitlelerin sefalete itiliminin sert bir eleştirisine girişiyor. bin sekiz yüz doksan üçte ise sivil itaatsizlikten cezaevine giriyor Gustave Landauer. Artık bundan sonra sürekli içeri dışarı e, bir tür mekik dokuma e, durumu. İlk romanı Preacher of Death'te, yani işte Ölümün Vaizi e, kitabında geliştireceği fikirlerin özünü formüle etmeye başlıyor. Tüm yenilenme hareketlerinin başlangıç e, noktası olarak ruhu anlama arayışı. bin sekiz yüz doksan dokuzda içsel bir kriz yaşadığı dönemde tekrar içeri e, giren Landauer e, güncel siyasi meseleler üzerine daha sıklıkla düşünmeye başlıyor. Hapishanede Fritz Mutne ile yakın arkadaşlık kuracak ve dil üzerinde onun eleştirilerinden de beslenecek. bin dokuz yüz ikide Londra'ya gidiyor. Meşhur filozof Martin Buber'le derin bir dostluk geliştiriyor. bin dokuz yüz on birde ise For Socialism kitabı da yayınlıyor. Devrim kitabı dışında o sosyalizm kitabı en önemli eserlerinden bir tanesi. bin dokuz yüz on üçte de Yahudi meselesi üzerine bir eser yazıyor. Şimdi bu e, eserlerin e, genel bir projeksiyonuna e, geçelim buradan. Landauer açısından en büyük düşman ne? İnsan ruhunu gasp eden nesnel koşullar. Paranın hükmüne tabi bir hayat, soyut düşünme, yabancılaşma, kaba materyalizm ve itaatkarlık bu koşullar arasında en fazla vurgu yaptıkları arasında. Hem devlet biçimlerinin hem de kapitalist tahakkümün can damarı olarak e, özellikle hep bunları e, vurguluyor. Weber'e gönderme yaparak kapitalizmin ruhunu insan varlığının tüm boyutlarının maddeci bir dışlanması ve bencilliği olarak e, formüle ediyor. Örneğin devletçi sosyalizm biçimlerinin de özgür dayanışma ve öz bilinci yozlaştırdığını da e, iddia ediyor. Hem ortaklaşmacılığın hem de toplumsallaşmanın kapitalizmin içinden tevarüs edeceğine ilişkin iddialarında hüsnü kuruntu olduğu konusunda ısrarcı bir figür. Devlet biçimleri tarafından temsil edilen kapitalist toplumsallığın her koşula uyum sağlayabilme yetisinden ötürü bu durumun bizi sosyalist topluma götürmeyeceğini, işçi sınıfını yozlaştıracağını ve ideolojileri de geçersiz kılacağını da iddia ediyor bu For Socialism e, kitabında.
Sözleri de e, bir gönderme yapalım. Bu söz e, önemlidir aslında. Sosyalizm kesinlikle kapitalizmin gelişmesi sonucunda meydana gelmemiştir. Sosyalizm, öz olmayan babasının cesedinin çürüdüğü kapının ardında bekleyen varis ve reddedilmiş oğuldur. Yani kısacası Landauer, yakın dostu Erich Mühsam'ın deyişiyle gönüllü sözleşme üzerinde kurulu bir toplumsal düzen arayışında olmuştur hep. Bu yüzden embriyonik haldeki Leninizm hakkındaki tespitleri de sonradan kehanet niteliğinde sayılabilir. Lenin'in kurduğu rejimin devrimci şiddeti, halk egemenliğini, ateizmi ve eşitliği savunan Robespierre ilkesi bir tezahürü olduğunu iddia edecektir. Hatta Bolşevizm olgusunu dünyanın tüm devrimci tecrübelerini yapılandıran devrimin askeri paradigmasının kökeni şeklinde de nitelendirecektir. Eleştiri hattı da tabii Marx'ın da bazı fikirleri var ama daha çok onunla değil de takipçileriyle kavgalı. Marx'ın özellikle kapitalizmin teknik başarılarına duyduğu hayranlığa sıkı itirazlar geliştirir metinlerinde. Bunlar hakikaten okunması gereken e, metinlerdir. Tabii bir antiparantez de açalım burada. Landauer'in zamanında sadece Komünist Manifesto ve Ekonomi Politiğin eleştirisinden başka Marx'ın eserinin bilinmediğini de e, söyleyelim. Dolayısıyla e, ne bin sekiz yüz kırk dört el yazmaları, ne Alman ideolojisi, ne de Gotha programının eleştirisi gibi önemli eserlere ulaşmak o sıralarda mümkün e, değil. Dolayısıyla onun Marksizm eleştirisi Marx'ın hakiki düşüncelerinden ziyade daha vulgar ortodoks Marksizmi hedef aldığını da söylemek gerekir. Böylece ne diyor Gustave Landauer? Sosyalizm endüstriyel örgütlenmeyi yetkinleştirmekten ziyade insanların kültürü, ruhu, özgürlüğü ve komüniteyi yeniden bulmalarına hasredilmelidir. Önerisi ise açık. Sosyalist birey bu dekadans dünyanın dışına çıkıp özgür bir federasyonla bütünleşmiş özel kırsal topluluklar inşa edebilir. Yani isyanda taçlanacak bir devrimi değil, kapitalist iktisadın terkiyle sonuçlanacak organik bir toplumsal birlikteliği ifade eden bir sosyalist Gemeinschaft teklifinde bulunacaktır. Gel gelelim buradan tabii Landauer'in nostaljik paradigmaya teşne ve uygarlık karşıtı bir figür olduğunu da zannetmeyin. Aydınlanma, batıl inancın gerilemesi, bilimin gelişimi gibi olguları her zaman olumlamıştır. Kritiklerin odağında bir başka konu da toplumun nesneleştirilmesi meselesi. Burada Almanca'daki Volk e, sözcüğünü dönemin proto-nazilerinden farklı bir şekilde formüle eder Gustave Landauer. Ki sonradan bu sözcük Alman e, Nazileri tarafından istismar edilecektir. Ne peki bu Volk, yani halk? Toplumsal bağların içsel farkındalığıyla müşterek eyleme öz bilincine sahip topluluğun ismi.
Aslında Landauer topluluğun kendi çıkarları olan organik bir bütün olduğunu, ancak her bireyin salt kendi yerel topluluğuyla değil, insanlığın geri kalanıyla da fiziki ve manevi olarak birleştiğini iddia edecektir. Hatta kapitalizmin insanın gerçek kolektif boyutunu nasıl alıkoyduğunu sert bir dille kritik eder. Her bireyin farklı bir insanlık görünümü sunan eşsiz bir bireyselliğe sahip olduğunu iddia edecektir. Bunu da türdeş tin kavramıyla karşılayacaktır. bin dokuz yüz birde yazdığı Separation to Community adlı çalışmasında da mistik bir anarşizmin örneğini sunar. Stirnerci Alman egoizm geleneğine ve aynı zamanda Ortodoks Marksizmin bilimselciliğiyle de muhalefet edecektir. Hep şöyle der, varlığımızın derinlerine dalmamız ve iç doğamızın kalbine ulaşmamız e, gerekir. Yani tüm evreni kapsayacak bir anlayışın bulunabilmesi için Landauer bir tür mistik anarşizmi de e, formüle edecektir. Daha fazla uzatmadan sözü onun bir kelamıyla e, bitirelim. Daima ufkun ötesinde bir şeyler arayacağım. Ben süreçle ilgileniyorum ve son noktada hep bir sürecin içerisindeyiz. Dinlediğiniz için teşekkürler.